Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını kırk beşinci bölüm Emrullah'tan fragman emojileri geldi arkadaşlar. Bu akşam Yalı Çapkını yayınlanıyor arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Fragmandan beklentileriniz nelerdir arkadaşlar? Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz yeni bölümle alakalı? Kendi yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Ekip tarafından sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Yeni görüntülerimiz olacak. Dizi Haberleri kanalı olarak kamera arkası görüntülerini de sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.